Değilsin sen bir mum ateşisin ya da. Aman yarabbim, niye yapmadım ya? Neyse bak. Başkasının ne gereği var yavrum? Yok. Başkasının bir gereği yok. Gene de Allah'a dedim. O da suvakları dökülmüş arkadan, içine kumlar, topraklar dönmüş. Onun için yoksa bir seneden beri burada öyle perişanlık çektim. Oraları da temizledim. Oraya bir lavabo yaptım işte. Kendi şeyimden.
Sayın seyirciler, kazma bağlarına çıkan yol kenarında bir yaşlı teyzemiz. İsmi Ayşe Arslan. Kahramanmaraş'ın Serintepe mahallesinden. Kanal Maraş takipçilerinin böyle bir yaşlı teyzenin burada camsız iki odalı bir yerde oturduğunu söyleyince biz de tabii Kanal Maraş olarak geldik. Hem yerinde gözlemlemek adına hem de yetkililere hiç olmazsa Ayşe teyzemizin burada yaşamış olduğu yaşam mücadelesini göstermek adına buraya geldik. İşte gördüğünüz gibi pencere yok. Ayşe teyzemiz
Ocak yok, tüp yok, ne bileyim.
Ayşe teyze.
Buyur yavrum, buyur, buyur yavrum.
bir Anlatır mısın? Nedir, ne değildir? Pencere yok, cam yok. Ne bileyim, dağ başı, kimin kimsen yok mu?
Ya, yani yok yavrum, yok. Kimim olacak işte, bir evladım var, kızım var, o da evli. Kimden kime faydası var ki? Emme dayı var ama hani yavrum.
Bakmıyor mu sana kızın?
Benim kızım bana niye şeysin, hani damatın yanında şey olur mu yavrum?
Tabii olmaz ama
Yani kimi kimin yanına sığıyor yavrum? Kimse kimsenin yanına sığmıyor.
sığmıyor.
Ha, böyle dağlara taşlara sığıyorum da başka kimsenin yanına sığmıyor.
Yemeğini böyle işte çalı çırpıyla yakıp.
Ha, çalı çırpıyla, evet yavrum. Ha.
Peki teyzeciğim, ne zamandan beri burada duruyorsun?
Hı yavrum. Yavrum ben işte geçen sene kışı yazın geldim buraya, sağ olsunlar burayı verdiler. Su elektriği yok.
Heh.
Bir şey yok.
Hı.
Ondan sonra anahtarı verdi kadıncağız. Buralar viraneydi. 2 torba kireç aldım. Günlerce buraları temizledim. Allah bin kere razı olsun kadıncağızdan da, hacatından.
Yani 2 senedir buradasın.
Bir seneden beri buradayım.
Bir seneden beri buradasın.
Bir seneden beri buradayım.
Teyzeciğim, ne yiyorsun, ne içiyorsun, kim ne yardım ediyor, ne yapıyor?
Ya yavrum kimse yardım etmiyor. Kimse kim yardım ediyor ki?
Burada bir oturan da yok.
Şurada.
Burada yazın herhalde bağ evlerinde oturanlar var.
Şunlar devamlı oturuyor ha, şu kardeş bilir.
He.
Suyu o aşağıdan getiriyor.
He ya, hiç buralarda şey yok. Kime gideyim de bana su verdiğim yavrum? Şurada çeşme var. Oradan gideyim getireyim.
Teyzeciğim, teyzeciğim, Kahramanmaraş valimize gittin mi?
Ha şurada işte. Buyur.
Belediye başkanlarımıza gittin mi?
Aman yavrum, yavrum merdivanından çıkarırlar mı? Beni ki de valiye gönderin sen beni.
Niye teyzeciğim? Kahramanmaraş valimiz bizi dinler yani, bu haberi seyreder.
O zaman ha dinlesin, gelsin beni de görsün.
Mutlu.
Bir kafamı sokacak bir oda versin bana yeter. Başka hayattan bir şey istemeyeyim. Dünyadan hiçbir şey istemeyeyim yavrum.
Herhangi bir sosyal şeyin yok değil mi? Maaş bilmem ne.
Yok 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 yavrum, benim sadece 3 aylık bir maaş işte, bir seneden beri bir açlık o.
Hiçbir şey yok. Yaşlılık maaşı mı?
Başka bir şeyim yok benim.
Başka bir şeyin yok.
Yok yok. O da bir seneden beri alıyordum. Allah razı olsun. Bir tanesi de en son aldı mı da bayramdan önce. Sağ olsun bir tanesi de göze o biriktirdiğimi çantamdan, yani tanıdığım birisi bu da. O da elimden gitti yavrum, ortada kaldım.
Benim ismim Mehmet Aksu.
Mehmet abi, şimdi biz bu teyzemizi dün bize bir fotoğraf attılar. Burada işte pencere yok, cam yok, kırık.
Evet, evet.
Şimdi önümüz kış.
Evet, doğru.
Önümüz kış. Sen ne zamandan beri burada oturuyorsun?
Ya ben 3 yıldan beri buradayım. Geçen sene yazın mıydı desem, daha önce ilkbaharda mıydı bu teyze?
Heh.
Biz bakıyoruz burada bu inşaatta.
He yavrum.
Heh.
Elinde bir su, bir poşet geliyor buraya. Hatta buraya sarımsak, soğan diktiydin değil mi?
He yavrum.
Heh.
O da yetişmedi.
Heh. Su
Su
Yani
olmazsa su.
olmazsa ne
tabii.
Evet.
yetişecek?
Yani ne diyor oradan su getiriyorsun sen? Biz buradan veririz, inşaattan veririz, evden veririz.
Heh.
İşte gene de güvenemiyor, geliyor. Ya işte burada göreyim ben perperişan. Ya ben de normalde şu anda asgari ücretle çalışan biriyim.
Ya.
Evet. İşte demiyoruz da ben devlet memuru emeklisiyim. Ama yetmiyor. Çocuk oku diyeyim.
Yetmiyor.
İkinci iş ben de burada bekçilik yapayım.
Bekçilik yapıyorsun.
Yavrum şu yaşıma kadar var ya, kim olursa olsun demedim ki.
Bu teyzeyi göreyim yani. Çok perişan oluyor.
Yavrum benim de dirliğim halimde bu, asla demem.
Demez.
Demedim de yani. Yani bu perişanlık değil yavrum ya. Bu bana köy, saray, şu dünyayı verseler ne fayda eder ki yani. Şura bana köy, saray. Gerçekten ha. Yok bir şey yok.
Sayın başkanlarım, Sayın Valim, Ayşe teyzemiz Kahramanmaraş gibi bir vilayette böyle bir dağın başında, yörebin başında
Suyum elektriğim yok. Buranın vatanıyım, buranın insanıyım, buranın anasıyım.
sahip çıkılması adına ne gerekiyorsa yapılacağına ben inanıyorum.
Her şeyiyim ben. İnşallah.
Umarım bu haberi izlersiniz.
İnşallah. İnşallah yavrum.
İzlemeniz için de zaten ilgili kişilere telefon açacağız.
İnşallah yavrum, inşallah.
Teyzeciğim,
Sizin sayenizde yavrum.
ne diyeyim? Bayramın kutlu olsun.
Ne diyeyim? Çok sağ ol yavrum.
Geçmiş bayramın kutlu olsun.
Allah razı olsun yavrum.
Yani bu Kahramanmaraş'ın
Milletimizden, devletimizden, Maraş'ımız bizim o kadar duyarlı ki kurban olurum şu Maraş'ımın toprağına, insanına, yaşlısına, çoruna, çocuğuna, hepsine kurban olayım yavrum yani. Çok duyarlılar. Bak Ağızdan ağza gitmiş.
Duyarlı haberleri yok işte. Duyarlı fakat haberleri yok.
Bir de sayın seyirciler o kadar mütevazi ki yani şu camsız yeri saray olarak
Ha.
Abo yavrum yavrum bak akşam yağmurlar yağdı.
anlatıyor.
Nasıl yağdı?
Evet yani.
Şuralara şılgın vurdu, şuradan üstüme vuruyor şılgın. Oh diyeyim kurban olduğum şükürler olsun sana ya Resulallah.
Bu eşyaları hayır sahipleri mi getirdi?
Biri getirdi, biri.
Biri getirdi.
Dün getirdi yavrum.
Hmm.
Şunları koyacak nereye koyayım ki ben şu tahtaları niye? Şu döşekleri koydular, Allah razı olsun. Şunlar da iki koltuk da burada kaldı.
He.
Yağmurun altında kaldı, ne yapayım dedim ya, buraya kadar getirdiler dedi.
Ha.
Şuraya yurda gittim yavrum.
Ha.
He.
Çocuklar mı çağırdı?
Yurtta iki tane çocuğu aldım geldim, Allah razı olsun, içeri koydular.
Ya, ben görsem.
Bismillahirrahmanirrahim. Yanardı ama niye yanmadı bu ya? Aha yandı.